Evet arkadaşlar futbol oynuyoruz.
Şu anda maçımız başlıyor. Derin çekilirse.
Evet maç. Şu anda kaldığımız yerde ben 17'yim sen 16'sın.
Şu an başladık arkadaşlar.
Dışarıda!
Ve dışarıda.
Dışarıda! Dışarıda! Hayır!
Tamam arkadaş.
Hayır! O gol!
Arkadaşlar bu birazcık çıldırıyor.
18-16.
Bana dışarıda diyor ama.
Çıldıracağım bana ne? Derin çekil.
Çekil lan çekil. Böyle abi. Arkadaşlar buna bakmayın, sayılmaz diyor arada.
Evet arkadaşlar şimdi ben kullanacağım.
Bu kullanıyor ama bu keşke kullanmasa.
Gol! Hayır!
Arkadaşlar sayılmaz.
Sayın! Sayın!
Arkadaşlar sayılmaz dışarı attı.
Hayır! Yaklaştın!
Sayılmaz.
Yaklaştın!
Lütfen sayılmaz dışarı gitti.
Hayır yaklaştın! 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 Ben de. Tamam yaklaştın. Ne oldu? Hayır!
Arkadaşlar bu kadar hileci.
19'da 18.
Ya yürü git.
Ne oluyor?
19-20.
Hayır! Olmadı. No. Dur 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 kaç.
Not 20.
Dur. Gol!
Bak dur diyor bir de arkadaşlar, bak bu yalancı.
Yalancı sensin lan.
Bu yalancı bak ne yapıyor biliyor musun? Dur diyor bana topu atıyor. Şimdi o beklesin.
<laughs> Allah.
Bir de yere soyuyor.
Tamam yürü git.
Ama arkadaşlar o yalan söylüyor.
Ya yürü git lan.
Ya sen yalan söylüyorsun.
Arkadaşlar bu kamerada çıkmayacak bu.
Bak telefona düşürürüm.
Dedi de geliyor.
O.
Arkadaşlar olmuyor.
<laughs>
Abi çocuğa bakmayın siz. Buna bakmayın. Buna bakmayın.
Telefonu ver bana. Yoksa seni öldürürüm. Böyle tamam. Oğlum çok şey olmadı, bana ver. Buraya koy.
Bir şeyde telefon işe mi?
Yok aga. Yok aga yapmayalım.
Düşerim lan.
Hayır düşürmeyelim.
Neden?
Telefon bozulur. Dur hadi kaleci.
Arkadaşlar çok yalancı bu, dışarı attı.
Hadi. Dışarıya atmadım. Ne yaptın?
Ulan senin gibi adamın çekil çekil.
Yeni doğmuştu.
Ulan senin gibi adamın.
Bakın yok.
Çekil lan.
Ben yeni doğmuş da kaybediyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gol, çünkü gol attım.
Gol değil. Yalancı oradan yürü git. Gol!
Arkadaşlar bu sefer de bu attı. Şu an 21'de.
Aga ne oldu? Aga.
Ben
Ya aga yaklaşma telefona.
bunu yenmemek için böyle yapıyorum. Yürü git lan.
Benim.
Yürü çalışıyor. Bir gol.
Neyse. Aa, gol!
Gol değil.
Gol. Bir daha.
Bir daha arkadaşlar gidiyor.
Ya Derin çekil ya.
Çekil abi.
Hadi
Ya
Ya derin
gidiyor.
Derin.
çekil abi.
Arkadaşlar şu an ben 19'u 20'ye geçtim.
Dışarıda. Dışarıda. Dışarıda oğlum.
20 21 20.
Dur. Sayımsız olacak bugün. Sayımsız. Dur ya sayımlı olsun.
Var normal maç.
Tekrar. Ya değil. Ya yok.
Arkadaşlar buna bakmayın ya. Sen siz diyor, sen ne diyor.
Ya ne oldu? Karga. İşte bu gol.
Arkadaşlar gol değil buraya değdi bak gol mü? Buraya gelmesi gerekiyor.
Hayır değmesi gerekmiyor yalancı. Kameraman değişti.
Kaynana kaynana deli gibi.
Ne oldu? Topu kurtardım.
Hayır.
Yaklaşma.
Senin gibi adam.
Gol! Gol.
23 20.
Gol, gol, gol.
Eliye geldi. Çekilin.
Ya İlke çekil.
Ya pop. Topu mutfakta.
Hadi, hadi gidin. Gidin.
Arkadaşlar atışında bir gol olacak mı?
Hadi gol olmayacak.
Yoksa abone olun ve YouTube'a paylaştığımızda like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Hayır ne oldu? Hadi arkadaşlar.
Al ya. Oynamayacağım ben. Ve görüşürüz. Mehmet de görüşürüz.
Görüşürüz oğlum. Uy. Hop. Hayır Allah Allah. İyi Allah sağ ol.